Bardacık eriği nasıl kurutulur ve faydaları nelerdir? Erikleri yıkadıktan sonra bir müddet suyundan kurtulmak için bekliyoruz. Daha sonra tepsi ya da pamuklu örtünün üzerine erikler birbirine değmeyecek biçimde düzgünce yerleştirilmelidir. Yerleştirilen erikler güneş gören bir yerde bekletilebilir. Çekirdeksiz yapımda ise yıkadıktan sonra bir bıçak yardımı ile içini açarak çekirdeklerini çıkarın. İç tarafları yukarı kısma gelecek şekilde tepsiye dizelim ve bir gün o şekilde bekletelim. 4-5 gün içerisinde bu erikleri ters düz elerek kurutmaya devam edin. 7. günün ardından erikler kurumuş vaziyette sizi bekliyor olacaklar. Eğer ki kuruttuğunuz yere karınca, böcek gibi hayvanlar gelmesini önlemek için tepsinin ya da pamuk örtüsünün etrafına biraz tuz serpiştirerek karınca veya böcek gibi hayvanların gelmesini önleyebilirsiniz. Peki bardacık eriğinin faydaları nelerdir? Kan temizleyici, idrar söktürücü, terletici özellikleri sayesinde zayıflamaya çok etkili olabildiği söylenir. Kan şekerini dengeleyici özelliği vardır ve şeker hastaları için kullanılır. Özellikle kuru meyvesi veya sirkesi bu açıdan tercih edilmektedir. Mide ve sindirim sistemini desteklemek için tüketilebilir.